Galatasaray Konyaspor'u evinde 3-1 mağlup etti. Ama bu skor sizi yanıltmasın. Galatasaray topun T'sini oynamadı. Herhangi bir atak fazı da gerçekleştirmedi. Allah razı olsun Singo dinamizm kattı, fizik gücü kattı şu takıma da ayakta duruyoruz. Anadolu takımı 300 milyon euroluk kadron var. 20 milyon euroluk Konyaspor'dan yarım saat baskı yiyorsun. Ya Okan Hoca, sen bu oyunu okumuyor musun ya? Ne istiyorsun sen ya? Kaan'a oyunu alıyorsun, Berkan'a oyunu alıyorsun. Sağ beki çıkartıyorsun, sol beki. Ya bu ne saçma sapan bir kadro dizilimidir ya. Ya biraz kendine çeki düzen var hoca. Lig bitmiş zaten. Rakiplerin çok kötü olduğu için sen iyi bir hocasın. Bak bunu unutma. Rakiplerin çok kötü. Beşiktaş havlu atmış, Trabzon havlu atmış, Fenerbahçe zaten iç savaş karışık. Sen buradan sıyrılıyorsun. Galatasaray'ın dinamikleri seni sıyrıltıyor. Sen iyi bir hocalık sergilemiyorsun. Ya koskoca Galatasaray Konyaspor'dan yarım saat baskı yiyor. Efendi oyuna Berkan'ı alıyor, Kaan Ayhan'ı alıyor ya. Rakip ceza sahasına giremiyor ya. Korner, 6 korneri var Konyaspor'un ya. Ya biraz çeki düzen ya. Sen bu antrenmanda ne yaptırıyorsun ya? Masa tenisi mi oynattırıyorsun bu topçulara? Her gelen topçu senin antrenmanı yiyor, fiziken çöküyor hocam. Ekibini mi değiştirirsin? Kendine bir çeki düzen mi verirsin? Ne yaparsın bilmiyorum.